Benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Abi bugün ne yapıyoruz? Bugün 10. sınıfları edebiyat 2. dönem 2. hazırlığa hazırlıyoruz. Peki abi hızlıca başlayalım mı? Başlayalım. Hadi bakalım. Geldim hocam 10. sınıf 2. dönem 2. yazılı. Emek abi, benim öğretmenim bana ne sorabilir? Haydi bakalım bir tahmin yürütelim. Tamam. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları uygun ifadeler ile doldurunuz. Peki orta oyununun diğer adı meydan oyunudur. Tamam hocam, harikasın. Orta oyununun oynandığı yuvarlak alana meydan ya da palanga denir. Çok güzel. Karagöz oynatan ustalara hayalbaz. Bu oyunun diğer adı ise gölge oyunudur. Çok güzel abi, devam. Meddah'ın aksesuarları neydi hocam? Bir sopaları, değnekleri vardı, bir de neyi vardı? Mendili vardı değil mi? Mendili böyle taklit yaparken falan kullanıyorlardı. Sopa da işte böyle bazen at oluyordu, bazen kılıç oluyordu. Artık hangi hikayeyi anlattığına göre değişiyordu değil mi? O zaman ne yazayım buraya? Mendil ve değnek. Çok güzel abi, devam. Felatun Bey ile Rakım Efendi romanında nokta nokta Bey yanlış batılılaşmayı temsil eder, nokta nokta Bey ise doğru batılılaşmayı temsil eder. Hocam yanlış batılılaşmayı temsil eden Felatun Bey değil miydi? O zaman buraya Felatun yazıyorum. Aha buraya da Rakım Efendi, Rakım Bey yazıyorum. Tanzimat döneminde yazı makinesi lakabı uygun görülen kişi kimdir hocam? Ahmet Mithat Efendi'dir ve toplumu eğitmeyi amaçlamıştır. O zaman buraya da ne yazayım? Ahmet Mithat Efendi dedim. Peki Karagöz oyununda kadın kılığına girmiş erkeğe zenne denir. Değil mi? Hatta zen pırlantadan geliyor değil mi? Zen pırlanta kadın demektir. Farsça zen demek kadın demektir değil mi? Zen pırlantadan aklında kodlayabilirsin. Karagöz ve Hacivat karakteri orta oyununda. Hocam Karagöz yerine kavuklu, Hacivat yerine de ne diyordum? Pişekar diyordum değil mi? O zaman Karagöz ve Hacivat yerine kavuklu ve pişekar. İşte olay bu kadar basit. Buradan koskocaman bir 10 verdim sana. Geçiyorum. Haydi bakalım. Orta oyununun bölümleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Abi ilk önce bir mukaddime vardı. Yani bir giriş vardı. Daha sonra bir muhavere vardı. Yani böyle söylence vardı. Daha sonra oyunun asıl bölümü vardı. Biz bu asıla fasıl diyorduk. Daha sonra da oyun bitiyordu. Bitiş. Yani o zaman mukaddime, muhavere, fasıl, bitiş. Hangi şıkta var? Bakıyorum. Mukaddime, muhavere, fasıl, bitiş. Aha da işaretledim, geçtim. Hayatımızdaki en kolay 10 puanı aldık abi. Geçiyorum. Tanzimat dönemi Türk tiyatrosu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ama hangi dönem diyor hocam? Tanzimat dönemi. Peki. Modern tiyatro edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir. Doğru. Harikasın.
Şair evlenmesi edebiyatımızda sahnelenen ilk modern tiyatrodur. Ya hocam sahnelenen ilk tiyatrom benim Vatan yahut Silistre değil miydi? Aynen öyle. Peki kim yazmıştı Vatan yahut Silistre'yi? Namık Kemal. Hocam şair evlenmesini bir kere kim yazdı? Şinasi yazdı değil mi? Aynen. Bu benim ilk modern tiyatromdu. Fakat sahnelenen tiyatrom değildi. Ben zaten cevabı buldum. Devam edelim. Birey, aile, toplum hayatı, görücü usulü evlilik, vatan ve millet sevgisi, kahramanlık gibi konular işlenmiştir. Evet. Tanzimat tiyatrosunda geleneksel tiyatronun özellikleri görülür. Doğrudur. Ahmet Vefik Paşa Molière'den çeviri ve uyarlamalar yapmıştır. Doğrudur. Molière deyince de aklıma ne gelir? Cimri gelir değil mi? Harpagon diye de bir karakter vardır. Çok ünlüdür. Geçiyorum abi. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Peki. Vatan yahut Silistre, Namık Kemal. Doğru. Çerkez Özdenler Ahmet Mithat Efendi. Doğru. Zoraki Tabip Ahmet Vefik Paşa. Doğru. Macerayı Aşk Abdülhak Hamit Tarhan. Doğru. Celalettin Harzemşah Şinasi. Yanlış. Hocam Celalettin Harzemşah Namık Kemal'e aittir. Peki abi türü nedir? Tiyatrodur. Aklında bulunsun dostum. Cevabım ne olacakmış? E şıkkı olacakmış. Geçiyorum. Bir yandan da videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü senin bir sürü sınavın falan var. Gidip sınavlarına çalış. Tamam dostum. Aşağıdaki roman ilklerinden hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? İlk çeviri roman. Abi ben biliyorum Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak'ı. Hatta kimden çeviriyordu? Fenelon'dan. Tamam. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası. Tamam. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf'un Eylül. Tamam. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Zehrası mı? Bu bir dursun. Bu bir dursun. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşkü Talat ve Fitnat. Doğru. Peki abi benim ilk köy romanım nedir? Tamam, yazan Nabizade Nazım ama Karabibik olmalıydı değil mi? Karabibik. Hocam Zehra neydi? Zehra benim tezli romanımdı. İlk tezli romanımdı. O zaman bu soruyu da böylece geçeyim mi? Geçtim hocam. Emek abim bana çok güzel çerezlik sorular hazırlamış. Peki aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Defteri Amal Ziya Paşa. Doğru. Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil. Doğru. Ömer'in Çocukluğu Muallim Naci. Doğru. Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip Adıvar. Doğru. Zeytin Dağı Hüseyin Cahit Yalçın. Yanlış hocam. Zeytin Dağı kimin eseridir? Falih Rıfkı Atay. Değil mi hocam? Hüseyin Cahit Yalçın'ın eseri neydi? Hüseyin Cahit Yalçın'ın da Nadidesi vardı. Ne bileyim işte Kavgalarım vardı. Değil mi? Edebiyat ve hukuk makalesi çevirisi vardı. Bunları bilsen seni kurtarır. Geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazısının özelliklerinden biri değildir? Yazarın gözlem yeteneği önemlidir. Evet abi, gezip gördüğüm yerleri yazıyorsam görmem lazım ki gözlem. Tamam olur. Mantıklı. Mantığıma yattı hocam.
Betimleyici ve öyküleyici anlatım kullanılır. Evet, ben bir yeri anlatırken orayı betimleyebilirim. Neden? Okurun kafasında canlandırmam lazım. Hayal gücüne ve kurmacaya dayanır. Tamam hocam, hayal gücü neyse de ya şu kurmaca biraz böyle bir soru işareti olabilir. Bu bir dursun. Açık, anlaşılır, içten bir dil kullanılır. Evet. Tarih, coğrafya, toplum bilim yani sosyoloji demek istiyor gibi alanlar için bir belge niteliği taşır. Doğrudur. Peki abi ben gezi yazısında kurmaca yapıyorsam, yani bir şeyler uyduruyorsam oraya gidip gezip görmemin ne anlamı var? Oturduğum yerden uydururum değil mi abi? Harikasın. Geçiyorum. Emek öğretmen çocuklara sınav hazırlamayı unutunca internetten örnek sorulara bakıp işin içinden sıyrıldı. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Tamam. Hocam öncelikle sıyrıldı yüklem. Peki sıyrılmak bir fiil mi? Evet. Yüklem sonda mı? Evet. O zaman bak bu bir fiil cümlesi. Aynı zamanda yüklem sonda olduğu için bir kurallı cümle. Harikasın hocam. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Harikasın. Peki hocam bakayım. Şimdi işin içinde bir fiilimsi var mı? Yani birleşik cümle mi? Şimdi bak hazırlamayı unutunca hocam ınca ince var. Bakıp var değil mi? Bak benim zarf fiillerim var. Demek ki işin içinde bir fiilimsi var. O zaman aynı zamanda bu da bir birleşik cümle mi? Aynen. Neden? Çünkü işin içinde fiilimsi var. Harikasın hocam. Peki emek öğretmen işin içinden sıyrılmış mı? Yani eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman bu aynı zamanda bir olumlu cümle mi? Aynı zamanda da bir olumlu cümle. Neden? Çünkü iş gerçekleşiyorsa ya da gerçekleşme ihtimali varsa ben buna ne diyordum? Olumlu cümle diyordum. O zaman kurallı olacak, fiil olacak, birleşik olacak, olumlu olacak. Bakıyorum hocam. Birleşik, kurallı, fiil, olumlu işaretledim. Geçtim. Abisinin bir tanesi. Şimdiden yazılıda başarılar diliyorum. Yazılıdan sonra gelip yorum yapabilirsin. Bak bakalım bir şeyler tutturmuş muyuz ya da izlediğim bu video bir şeyler hatırlattı mı? Bazı konuları tekrar etmende fayda sağladı mı? Abone değilsen abone olabilirsin, beğenebilirsin, yorum yapabilirsin. Kendine çok ama çok dikkat ediyorsun. Tekrardan başarılar diliyorum. Bay bay.